Biraz daha yanaşsanız ölür müsünüz? Görmüyor musunuz? Koca çamur var.
Kusura bakmayın, fark etmedim.
Müşteriyi zorda bırakmak olsun maksat. Beykoz Vergi Dairesi'ne gideceğiz. Şu koltuğu biraz öne çeker misin? Daptaracık yapmışsın buraya. Ayaklarım sığmıyor.
İyi mi şimdi?
Ne olur müşteri bilmeden önce şu işleri yapsanız kıyamet mi kopar, kolunuz mu kopar?
Kusura bakmayın. Önceki müşteri arkaya çekmiş, haberim yok.
Onu fark etmedin, bunu fark etmedin. İnşallah trafik ışıklarını fark edersiniz de kaza yapmayız. Ha, bir de ana caddeyi kullan. Ara sokaklara girme. Daracık oralar zaten.
Tamam.
Ha, şu camını da kapat. İçerisi buz gibi oldu. Hasta edeceksin beni.